Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kyocera marka fotokopi makinesine kağıt sıkışması durumunda hangi adımları izlemeniz gerektiğini göstereceğim. Öncelikle yardım tuşuna basıyoruz. Nereye sıkıştığını görmemiz için. Burada yazıyor. Arka üniteyi aç, sigorta kapağını aç ve kağıdı çıkar. Kağıdımız arka üniteye sıkışmış.
Biraz yaklaş istiyorsan.
Fotokopi makinamızı ters çevireceğiz. Bu şekilde. Öncelikle kapatalım elektriğini falan. Risk oluşturmasın. Sonra kolay olsun diye şu kabloları da çıkaralım bu şekilde. Gördüğünüz mandaldan tutup çekeceğiz sigorta kutusunu. Yukarı kaldırıp çekerseniz göreceksiniz zaten. Gördüğünüz sigorta kutusu. Bunu kaldırmaya gerek yok. Zaten kağıdımız orada görünüyor hemen şu şekilde. Orada sıkışmış. Kağıdımızı yavaş ve dikkatli bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Aksi takdirde kağıdımız yırtılır ve işimiz daha da zorlaşır. Bu yüzden yavaş yavaş acele etmeden çekmemiz gerekiyor. Bu şekilde kağıdımızı çıkardık. Tekrar sigorta kutusunu kapatıyoruz. Tam oturması için çektiğimiz mandalı tekrar çekip öyle iteceğiz biraz. Daha kolay şekilde oturacaktır yerine. İşlem bu kadar. Tekrar fotokopi makinemizi açalım. Eğer kağıt parçası falan kaldıysa tekrar burada gösterir. Burada göründüğü gibi herhangi bir sorun yok. Kopyalamaya hazır şekilde. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.